Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar olan kısımlarda Kubernetes nedir öğrendik. Bu üzerine de konuştuk. Sonrasında Kubernetes'in içerisinde objelerin neler olduğu hakkında konuştuk. Şimdi de bu objelerin yazımı ile ilgili detaylara biraz bakalım. Özellikle en çok kullanacağımız objelerden bir tanesi deployment objesi arkadaşlar. Siz bir uygulama geliştirip bu uygulamayı Dockerize ettikten sonra bu bir Docker imajı olmuş oluyor. Bu Docker imajını sizin Docker üzerinde çalıştırmanız lazım. Yani bunu container olarak ayağa kaldırmanız lazım. İşte bunu Kubernetes sizin adınıza yönetiyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Sizin Docker imajınızı alıyor. Sizin istediğiniz özellikler ile kurgulanmış bir sanal bilgisayar üzerinde ayağa kaldırıyor. Deployment objesi aslında bunu yapıyor. Burada bunu yaparken sizden şunları istiyor. Sen nasıl bir bilgisayar kurgulamak istiyorsun? Bana bilgisayarın özelliklerini ve içerisine kurmak istediğin imajın adını ver diyor. Ve o da ona göre senin sistemini yönetiyor arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl yaptığını ve neler içerdiğine bakalım. Öncelikle size Kubernetes.io'dan bahsetmiştim. Kubernetes.io'nun dokümantasyon kısmı çok verimli ve çok kullanışlı arkadaşlar. Lütfen bilginizi arttırmak için, biraz daha detaya inmek için bu siteyi olabildiğince okumanızı tavsiye ediyorum. Burada neyin nasıl yazılması gerektiği ile ilgili, buradaki parametrelerin neler olduğu ile alakalı şeyleri buralarda görebiliyorsunuz. Biz şu an aslında bunlardan konuşuyoruz. Buradaki parametrelerden konuşuyoruz. Bunların neler olduğunu burada görebilirsiniz. Şimdi Kubernetes objeleriyle ilgili de yine buralarda bunların nasıl yazılması gerektiği ile ilgili parametreler var. Örnekleri var. Buraya gidip tek tek bunları inceleyin, okuyun. Biraz daha bilgilerinizi arttırın. Çünkü benim burada size tanıttığım, anlattığım Kubernetes objeleri buradaki sistemin neredeyse %90'ına, 80-90'ına denk geliyor ama bunların içerisinde başka detaylar da var arkadaşlar. Bu detayları baştan sona anlatma şansımız yok. Çok fazla parametre var. O yüzden burada bir başlangıç olarak, kullanım mantığı olarak size bunları anlatıyor olacağız. Şimdi deployment objesi, dediğim gibi elimde bir imajım var. Bunu buraya deploy etmek için kullanacağım. Peki yapalım o zaman. Öncelikle API version yazacağız arkadaşlar.
Bu arada bunları hani ezberlemek zorunda değilsiniz. Bunların ne olduğunu, nasıl yazıldığını internet üzerinden o az önce bahsettiğim siteden rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi burada oluşturmak istediğim objenin türünü yazıyorum. Bu bir deployment objesi. Burada bir metadata bilgisi, yani deployment objemiz için metadata bilgilerini giriyorsunuz. Normalde bir obje iki tane parametreden oluşuyor. Birincisi metadata, diğeri de spesifikasyonları arkadaşlar. Bunların ikisi de özelleştirilmesi gerekiyor. Fakat ben burada zorunlu olan alanlarını özelleştireceğim. Bunlardan ilki name kısmı. Buna bir isim vereceğiz. Bu ne olsun? Mesela biz burada PostgreSQL kullandık aslında. Onu kurabiliriz. PostgreSQL pod diyelim. Ya adı böyle yazdım da hani böyle olmak zorunda değil. Burada büyük küçük harf kullanmıyorsunuz. Ona dikkat edin. Yani işte PostgreSQL yazarken orada hani bir şeyleri büyük harfle yazmak, yani camel case notasyonu kullanmak doğru değil. Ayıracaksanız tire ile, alt tire de kullanamazsınız. Normal tire ile kullanacaksınız. Şimdi gelelim spesifikasyonlarına. Burada tabii kendisi sağ olsun direkt böyle bir şeyler ekledi. Öyle eklemeyeceğiz. Şimdi öncelikle bu spesifikasyonlar neyin spesifikasyonları, ne ile alakalı? Burada arkadaşlar deployment sizin podlarınızı yönetecek. O yüzden pod dediğimiz sanal bilgisayarda sanal bilgisayarla alakalı spesifikasyonları yazmanız lazım. Yani podla alakalı bilgileri yazacaksınız. Diğer şey ise bu podla alakalı işte selektör kullanılıyor, replika kullanıyor. Bunları yazacaksınız. Biz şuradan replikadan başlayalım. Ben buna diyorum ki 3. Şimdi bu replika nedir? Ne işe yarıyor bu replikas? Bu replika sizin şu an oluşturmak istediğiniz bu deployment objesiyle oluşturulacak olan podların kaç adet kopyası olacak? Yani tek seferde biz mesela burada container kısmında mesela bundan bir tane var. Bak, Postgres'ten bir tane var. Ama ben diyorum ki ya bundan 4 tane olsun. Niye? Ya yetişmiyor. İşte bir tanesinin hızı beni tatmin etmiyor. Bundan 5 tane olsun. Auth servis için de diğer servisler için de böyle. Yani bunu istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Yani burada replika ihtiyaç duyduğunuz kadar olabilir. Bu replikalar illa bir node üzerinde, tek bir sanal bilgisayar üzerinde çalışmak zorunda değil. Node kavramını biliyorsunuz. Fiziksel bilgisayar gibi o içerisinde podları bulunduran node'lar oluşturabiliyorsunuz. Bu node'lar arkadaşlar replikaları, sizin oluşturduğunuz replikaları paylaşabilir. Yani sen atıyorum 10 tane PostgreSQL oluşturursun. Bunlar 3 tane node'a eşit bir şekilde dağılabilir.
O yüzden hani buradaki replikalar tek bir node'da değil, birden fazla node'da olabilirler ve aynı anda hizmet verebilirler arkadaşlar. Şimdi bunu yazdıktan sonra bir de selektörümüz var. Selektör nedir? Match labels diye bir etiketi var bir de bunun. Buradaki mantık şu. Bizim şimdi podlarımız var. Mesela diyelim ki PostgreSQL 5 tane PostgreSQL'imiz olsun. Şimdi bu 5 tane PostgreSQL'in hangisiyle iletişime geçeceksiniz? Yani birincisiyle mi, beşincisiyle mi, üçüncüsüyle mi? Hangisiyle iletişime geçeceksiniz? Şimdi hiçbiriyle iletişime geçmemeniz lazım. Ne olması lazım? İhtiyaç olduğunda gelen isteğin bunların arasında herhangi birisine sırayla dağıtılması lazım. Bunu nerede görmüştük? Servislerde görmüştük. Bakın, servisler kendilerine bağlanan podları tek bir çıkış noktasından besleyebiliyorlar. Yani dışarıdan gelen işte veri tabanını okuma isteği ya da veri tabanı yazma isteğini siz ne yapabiliyorsunuz? Servis yardımı ile podlara dağıtabiliyorsunuz. Yani load balancer, yük dengeleme işlemini bununla yapabiliyorsunuz. İşte burada can alıcı olan kısım burası. Match label sizin servislerinize hangi podların bağlanacağını seçiyor. Buradaki selektörün yaptığı şey aslında o. Siz burada podunuza bir etiket tanımlıyorsunuz ve bu etiket üzerinden seçilmesini sağlıyorsunuz. Şöyle düşünün. Ortamda böyle hepsi bembeyaz olan 50 tane balon var. Diyorlar ki size bu balonların içerisinden 3 tanesi sizinle alakalı. Bu 3 tanesini bulun ve getirin. Şimdi hepsi bembeyaz olunca sizinkinin hangisi olduğunu nasıl belirleyeceksiniz? Belirleyemezsiniz. Ya üzerinde numara yazıyor olması lazım ya da onu ayırt edecek bir özellik olması lazım. Şimdi şöyle olsaydı, deselerdi ki ya şu odada 3 tane top var. Bu şey 3 tane balon var. Bu 3 balon sizin balonunuz. Bir giriyorsun, 50 tane ya da 50 bin tane balon var. Bir de hangisi benim topum? Sarı olanlar seninki denildiğinde, atıyorum hepsi farklı renkte ama seninkiler sarı. Sen ne yaparsın? Gider sarıları seçersin. İşte burada podlarınıza etiket yazıyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle o işte binlerce balon içerisinden size ait olanı nasıl buluyorsanız servis de match label sayesinde kendisine ait olan podları bulup onlara istekleri yönlendiriyor. O zaman burada ne diyorum? Match labels'a key value şeklinde değer atıyorsun. Bu mesela veri tabanıydı, değil mi? Buna şöyle diyeyim. Database diyeyim. Buradaki bu isimlendirme tamamen sizinle alakalı. Canınız istediğini yazın. Developer host SQL mesela. Buradaki match labels'a yazılan key de value da tamamen sizin belirlediğiniz şeyler arkadaşlar. Farklı bir şey değil. Şimdi replikayı belirledik. Selector'ü belirledik. Şimdi ne yapacağız? Template yapacağız arkadaşlar. Template nedir? Template oluşturmak istediğiniz bilgisayarın özellikleridir. Burada onu tanımlıyorsunuz. Şimdi burada metadata vereceğiz. Yine buraya bir etiket tanımlıyorum. Bu etiket üzerinden gidecek. Etiket ne? Şurada görmekte olduğunuz etiket aslında. Yani bu etiket nasıl deployment objesi tarafından kullanılıyorsa aynı şekilde podunuz, yani oluşturulacak olan bilgisayar tarafından da tanımlanıyor olması lazım. Yani mantık, deployment objesi podları seçmek için, yönetmek için label'ı kullanıyor. Match label'la eşleştiriyor. Aynı şekilde servis objeleri de buradaki label'la eşleşip birine bağlıyorlar. Mantık aslında hepsinde aynı. Yani deployment objesi podu yönetmek için bu etiketi kullanacak ve burada kaç tane pod oluşuyorsa onları kontrol edecek. Buradaki label'sa sizin o podlarınızı, yani balonlarınızın rengini veren kısım arkadaşlar. Tamam. Balonları renklendirdiğimiz şey label. Başka neyimiz var burada? Ne kullanabiliriz metadata olarak? Burada annotation ekleyebilirsiniz. Bu annotation'ların herhangi bir şeyle bir etkileşimi yok. Sadece bilgi amaçlı kullanılıyor bunlar. Mesela grup yazılım grubu olsun. Mesela yazılım grubunun e-maili yazılım@bilge.com mesela böyle tel 0. Bu annotation'lar neden kullanılır ya da niye böyle yazılır? Bu şunun için yapılır. Ya Kubernetes objelerini böyle yönetirken podları, işte podla alakalı yeni bir pod ortaya çıktığında ya da o podla alakalı herhangi bir talep geldiğinde ya bu kim tarafından oluşturulmuş, hangi birim yönetiyormuş gibi bilgileri poda annotation ekleyerek verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yani bu template'in altındaki metadata pod'un metadatası. Şimdi pod'un da bir spesifikasyonu olması lazım arkadaşlar. Burada spesifikasyon kısmında, yani pod'un içerisine konulacak sanal bilgisayarın özelliklerini burada yazıyoruz. Bu ne olsun? Pod PostgreSQL olsun. Adı böyle olsun. Bunun imajı Postgres olsun. İmajın adı. Ya bu kafamdan salladığım bir şey değil bu arada arkadaşlar. Şurada Hub Docker'a gittiğinizde burada PostgreSQL yazdığınızda PostgreSQL, bakın şurada çıkan, şurada görüyorsunuz, bak adı neymiş? Postgres'miş. Gördünüz? Yani buna göre yazıyorsunuz. Böyle kafadan salladığım bir bilgi değil. Burada bunun farklı sürümleri var. Mesela Alpine içindeki işletim sistemi biraz soft olan bir işletim sistemi. Birçok şeyi şey yapılmış, kırpılmış. Sadece ihtiyaç duyulan özellikleri var. O yüzden boyutunu gördüğünüz gibi 90 megabaytlarda. Diğerleri işte 300-400 megabaytları bulabilir. Hani çok fazla olabilir. Onlara dikkat etmeniz lazım. Burada hani bunu alıp da yine kullanabilirsiniz. Şimdi devam edelim. İmajı yazdık. Şimdi bir diğer şey neydi? Bu bilgisayarın özelliklerini tanımlayabiliyorsunuz. Yani resources arkadaşlar. Resources. Resources'ta ne var? Limitleri özellikle size tanımlayın demiştim. Limitlerden birincisi, buna 300M diyeyim. Memory ekleyelim. Buna 1024 megabyte diyelim. Şimdi bakın burada girmiş olduğunuz limit bilgisi şunu yapıyor arkadaşlar. PostgreSQL ayağa kalkarken ve kullanımdayken maksimum kullanabileceği CPU ve memory miktarını kısıtlamış oluyorsunuz, limitlemiş oluyorsunuz. Bunu anlatmıştım resource konuşurken. Bu önemli bir özellik. Bunu mutlaka aktif etmeniz lazım. Şimdi bir de port girmemiz lazım arkadaşlar buraya. Bu port nedir? Bu port arkadaşlar container'ın portu. Yani dışarıya sizin yayın yapmanız gereken, hani bağlantı için yayın yapmamız gereken port. Bu da neydi? PostgreSQL'in kendi portu 5432 numaralı porttu arkadaşlar. Bunu mutlaka belirtmeniz lazım ki bağlantı yaparken, dışarıdan bağlanırken bunun üzerinden bağlantı yapılabilsin buna. Başka ne vardı? Environment variable'lar vardı değil mi? Environment variable. Peki burada bunun adı ne? Şimdi bununla ilgili environment variable'la ilgili şeyi şuradan alalım. Bunun overview'ında vardır. Şimdi bakın burada bir PostgreSQL oluştururken zorunlu alanlar var. Bakın şurada PostgreSQL'in, pardon bu değil.
Postgres password arkadaşlar. Burada hani göremedim. He, şurada. Environment variable'da şunu yazmanız lazım. Postgres password diye. Yani burada environment variable'da bunu ve değer olarak da işte ne yazacaksanız bunu mutlaka eklemeniz lazım. Bu şekilde tanımlanması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi nihai olarak biz tanımlamamız gereken PostgreSQL deployment objesini tanımladık. Artık biz bunu kullanarak Kubernetes'in içerisine ne yapabiliriz? PostgreSQL'i kurabiliriz. Şimdi ben buradan kubectl get pods diyorum. Herhangi bir şey yok. Doğru yerdeyim. Biz artık bunu kullanarak arkadaşlar PostgreSQL'i ayağa kaldırabiliriz. Bu ne? Bu bunun deployment objesi. Bu şekilde, bu yazmış olduğum şekilde bütün uygulamalarınız için deployment objelerini rahatlıkla tanımlayabilirsiniz. Sadece deployment objesinde. Bunun için servise ihtiyacımız olacak. Servis objesi tanımlayacağız. İşte gerekli olacak job mı tanımlayacaksın? Cron job mı olacak? İşte node affinity mi kullanılacak? Ya da stateful taint toleration tanımlanabilir. Yani volume tanımlamanız lazım. Belki persistence volume tanımlamanız lazım. Niye? Veri tabanındaki bilgilerin buraya değil de bir volume'e bağlanması lazım. Yani burada ihtiyacınıza göre arkadaşlar bu deployment objelerini tanımlayıp kullanıyor olmanız gerekiyor. Buradaki kullanımları da arkadaşlar nasıl kullanacağınızı da dediğim gibi buradan öğrenebilirsiniz detaylı bir şekilde. Bu işe kafasını takmış olan, yani bunu öğrenmek isteyen, bunda kendini ilerletmek isteyenin burayı baştan sona bir kere okuması lazım. Not alarak, buradaki örnekleri yaparak, deneyerek öğrenmeniz lazım. Bunun için en kolay yöntem kendi lokalinizde Kubernetes'i böyle aktif edip çalışmak arkadaşlar. Yani bu çok güzel bir özellik. Eskiden yani bu yoktu. Burada mecburen Minikube kurmanız gerekiyordu. Minikube üzerinden devam ediliyordu. Ama burada artık Kubernetes kendisi, ya daha doğrusu Docker Desktop kendisi Kubernetes'i dahili embedded olarak tanımlayabiliyor ve bunu siz rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. YAML dosyaları da bu şekilde arkadaşlar. YAML dosyalarını oluşturarak devam edeceğiz. Yani örneklerimiz olacak arkadaşlar. Pratik yapacağız yine bunlarla ilgili. Ben sadece burada bir deployment objesinin nasıl oluşturulacağı ile ilgili adım adım nasıl yazmamız gerektiğini, içindeki parametrelerin neyi ifade ettiğini anlattım. Bu minvalde sizin bunları biraz daha detaylandırmanız çok daha doğru olacaktır.